Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pisim. Vallahi kaçtı. Size kedi gösterecektim ama kaçtı. Bunlar yeni gelmiş. <laughs> Nereden geldilerse burayı yemeli bulmuşlar. <laughs> Acıkan kediler buraya geliyor. Şimdi şöyle annemi de göstereyim size. Şöyle anacığım da ne diyor baksanıza bir. <laughs>
Ağaçların başı hepsi dibine indi yaprağı. Hele bu cevizin yaprağı olan indi anam.
Şimdi ben Antalya'dan geldim.
2-3 güne
Saat 8.30-9'a geliyor. Anacığım da bahçeyi evin önünü temizleyip duruyormuş. Ağaçlar kızım diyor gazel oldu. Geçen süpürdüm diyor gene aynı diyor.
Yine aynı anam. Bu yaprak bitmedik yere bu bitmiyor. 2-3 güne bir süpüreyim ben bunu. Ağaç. <laughs> Baban da olan narı yedi. Osman dedim şeye çöpe dök dedim. Adam götürmüş.
Nereye dökmüş?
Orada dökmüş de onları temizleyeceksin şimdi.
<laughs> Gübre olsun demiştir.
Ha, bunu da onu ağaçlar dibine döker.
<laughs>
Orada der çürüsün der.
Çürüsün gübre olsun diye.
Ama bunu evin olmaz ki. Değil mi?
Evin yanına dökmüş babam da.
Ha.
Annem de şimdi onları süpürüyor herhalde.
Ha. İyi. Gel diz gar annem ha.
Sonbahar geliyor. Meyveyi yemesi var ya işte böyle de değil mi?
Tabii yaprağı illa olacak anam ama.
Yaprağı illaki olacak. Evin önünde oldu muydu?
İlla yaprağı çocuğum olacak ya.
Ne yaptın biz yokken? Neler yaptın?
Vallahi iş her yer işledik yeri çok. Bahçeyi çapaladım bugün. Sen neredeydin? Orası duruyor. Ta oraya sen çapalayacaksın az sonra.
<laughs>
Şey dikeceğiz garı sarımsak, yeşillik hepsini ekeceğim.
Öyle mi?
Otlar büyüsün çıksın diye şey ettiydim anne. Baksana.
Bakayım bir bahçenin nasıl.
Otlar bakalım olan çayır çıktı şimdi çapaladım gari.
Beraber çapalamıştık geçen gün. Son şimdi dikeceksin artık değil mi?
Güzeldir. Dikeceğiz gari.
Ha, dikilmeye hazır artık. Geçen sefer çapalamıştık.
Hazır.
Annem 2 defa çapalamış. Onun üstüne otları iyice ölsün diye bakın.
Kaçıncı? 2-3 sefer çapaladım. O çayır bitmiyor bunun. Çayır bitmedi. Çünkü güneş de iyiyken bir daha çapaladım.
Ablam da var bu arada. Ablamla beraber geldik gelirken onu da aldım.
Ondan sonra şimdi arığını edeceğiz öyle güzelce. Yarın da dikeceğiz.
Öyle mi? Tamam.
Ha, yarına kadar ölsün otu.
Dikelim yarına kadar iyice ölsün diye annem.
Ha.
Anne ne güzel olmuş senin. Bunlar iyice şey olmuşlar ya.
Anam bunlar vallahi diktiydim ben. Tarlada çoktu zaten.
Bak güzlemiş. Güzlemiş ha.
Ben de ondan ellemedim gari.
Baksana. Allı yeşilli.
Ha, öyle oldu gari. Allı yeşilli.
Şimdi bunlarları toplayacak mıyız? Bu da makasımızla geldik.
Kim var?
Babam gördüm şeyde. Ablamgilin oradaydı. Ablamgil kahvaltı ediyorlarmış.
Ha.
Onunla kahvaltı ettik. Babamı gönderdik Antalya'ya. Biz buraya geldik.
Ha.
Bu da makası varmış şeyde, arabada. Onu verdi bize.
Ha.
Kızım diyor, diplerini diyor ki düzgün kesin de yaralamasın birbirini diyor.
Bir anam edebilir miyiz ki? Bir zor gar.
Yapamazmış işte, biz yapacağız diye geldik abamla ya.
Öyle mi?
Narları toplayacağız diye geldik.
Vallahi umudunuz varsa kusura bakma. İşte narlar hepsi toplayacağız. Baban da götürüyorsun, parasını üleşin.
Yok canım, yok yok, toplayıver size.
Toplan toplan. Ben hiç istemeyen istemiyorum vallahi.
Toplayıver. Ha.
Yiyeceğinizi alın.
Bu sene nar fiyatları güzelmiş.
Kaçık anam?
Vallahi 6-7'den diyorlar ama bilmiyorum tam.
Bilmeyen gayrı.
Artık toptan mı yoksa seçiyorlar da mı artık bilmiyorum.
Çok olandır anam o. Bilmiyorum, bu azlara illa az alıyorlar. Ben bilmiyorum da.
Ha, bilmiyorum anne.
Az oldum. Bizim 15-20 sandık şey oluyor. Onu da ucuz çalmak istiyor herkes.
Ha, olabilir, bilmiyorum onu da.
Bakalım anam gari. Niye olursa zebli olasa.
Canım şimdi dönüm dönüm bahçe hesabı belki alıyordur alanlar da.
Ha, biz zor köklettik, zeytin diktik. Öyle olmasa hindi orada kaç tonlar olacaktı.
Aman zeytin.
Ama o da zor anam be.
<laughs> Zeytin mi olacaktı o bahçenin içinde de nar mı olacaktı?
Baksana benim de zeytinle bak. Bunlar var kana.
Ha, değil mi?
Neyim ben? Narını şeyini bak maşallah ona bak.
Narın bakımı zor oluyor ya, boş ver.
Ha, bunun bakımı öyle değil. Bak şura bak maşallah.
Zeytin daha güzel. Sarı altın bunlar da.
Ha, bunlar altın anam altın. Ne yiyeceksin gerisini?
Ha.
Şimdi o
Ha, toplaması zor oluyor zeytinin ama nara bakınca bakımı daha kolay yine. Çünkü onun budaması çok zor. Bu narların budaması çok zor.
çok zor. Kendimiz yapamıyoruz.
Haftada bir defa iki defa muhakkak sulanacak bu narlar.
Filiz almaya bizim bu şeyimiz olmuyor. Geçen oturdum bunun dibine aldım. Tamam bak işte. Maşallah ne olmuş hem baksa hiç tanımamışım. Tam bunlar dilmeli anam gari çakırlı çakır.
Dilmelik olmuşlar.
Bunlardan topla akşamla da götür.
Toplayalım da dilerim daha öz sizin orası, sizin burayı toplayalım, ondan sonra orayı yeriz.
Toplan anacığım toplan. Canınızın istediğini toplayın.
Dilmelik, çıtlatmalık.
Bak hele bu dilmelik.
Annemin buradakinin bahçeden toplayacağız.
Ha.
Baksanıza pek güzel olmuşlar.
Şeylerini de götür arkadaşlarından da varsa.
Bunu dileriz. Ha.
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 Götür. Ne var annem?
İsteyenler de var, sipariş vardı da onlara da götürüm olmazsa.
Sipariş varsa götür.
Tatlandırılıp da istiyor çoğu. Hani tatlandırıp da şişelere katacağım.
Hepsini.
Öyle siparişleri vereceğim biraz işte.
Ha. Hepsini ben tatlandıramam annem. Onu yapacak olan kendi.
İşte çok bayağı isteyen kimisi ne söz verdim, söz verdiklerimi tatlandıracağım, vereceğim.
Hı. Öyle.
Diğerleri kendi tatlandırsın.
Öyle olursa toplayıveren, el beraber çıtladıvran götür.
Olur.
Olur.
Tamam annem.
Olur çocuğum, olur yavrum, yavrum.
Şurayı süpürmeyi ben de yardım edeyim sana.
Hı. Ben kendime diyeyim. Adam ne?
Ablam da neler yapıyor orada bakalım.
Sen de ona bak bakalım bir, ben de buranın kasasını bir alayım.
Ben de ablama yardım edeyim. Bunlar şunlar falan hep meyve suyuna gider. Bakın şuraları bereli şeyli olduğu için.
Gider hanım, onlar hep meyve suyu gider. Daha öyle gider giderse gider.
Çoğunlukla meyve suyu. Bakın şurada bir leke var mesela.
Olsun öyle de olsa zebli olsa anam.
Şurasında. Bu bile meyve suyuna gidiyor bazen.
He, geçen sene yarı yarıya açıldı anam. Bu sene erken toplanırsa belki o kadar olmaz. Sizin toplarız mı diye siz böyle?
Bak kocaman bir nar altından çatlamış.
İşte öyle.
Meyve suyu.
Onlara bakma gari. Giden meyve suyuna gider bir.
Evet.
Bir top.
Bugün mü? Bugün toplayacağız inşallah. Bakalım ondan geldik ablamla ya. Değil mi abla?
Vallahi
Toplayacağız, toplayacağız.
Vallahi toplarsanız çok iyi olur.
Bugün toplayacağız diyor ablam. Ondan geldik zaten değil mi?
Bacı geldik bize işin dayanır dedim. Ben bir girişelim bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Hepsine bir girişim böyle.
Aynen. Şey ya, zeytin gibi olmaz, nar ürer ya.
Ya yapabildiğimiz kadar yaparız, kalan da yarın yaparız.
Günler.
He, aynen.
Öyle. Yarın olur.
Aynen. Bugün bitiremediğimizi yarın.
Alınacak yerler olsa.
Bize sorucu mu var değil mi?
Alınacak yerler olursa da öyle öyle.
Aynen öyle.
Aynen.
Siz alınacak yerler, ben öylelerini alabilirim kendim. Ben yüksekleri alamıyorum anam ya.
Tamam.
Babamdan sabah makas da aldık.
Ha iyi.
Evet.
<laughs> Bize iş mi dayanır?
Makası şeysi vardır.
Bir tane daha varmış herhalde değil mi anne? 3 tane mi oldu dedi onu.
Ha yanında pencere de vardır.
2 mi 3 mü dedi.
Ha, aban niye diyor orada? Sen ne iş yapıyorsun orada?
Ben
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Ablam süt pişirecek.
Koy bakalım anam, koy hadi. Hem sıcacık için bir.
şöyle süzmeden aldım geldim değil mi?
Hı.
Şöyle süzüverelim.
Dışarıda odun ateşinde piştiği zaman böyle buharı uça uça kese yoğurdu gibi oluyor sütü.
Ateş kokulu oluyor böyle, daha güzel oluyor.
İs kokulu değil mi?
Tabii canım, mis kokulu daha güzel oluyor.
Evet.
Ben kendim de pişirebildiğimde ben böyle yapıyorum.
Hmm.
Hadi şöyle altını yaktım değil mi?
Anne bu yoğurt mu olacak, difrize mi koyacaksın? Ya da bulamaç bir şey mi yapacaksın?
Ha?
Sütü ne yapacaksın?
Anam bir şey götürsen bizim şeyimiz var ya.
Bunu sen şey yap.
Yok yok, bana verdiydi geçen gün ablam, difrize doldurdum hepsini. Difrizim dolu.
Gene götür, bundan da götür, acık üyütem, çok üyütme.
Ya benim var.
Var yoğurt.
O zaman birazını yoğurt üyüdürsün, birazını da sütlaç muhallebi bir şey seviyor babam ya.
Olur olur, bayağı var zaten.
Öyle yaparız o zaman.
<laughs> Öyle yaparız biraz.
Yapın yaparız. Çok üyütmeyelim anam yoğurt.
Tamam.
Ben şunları yıkayıvereyim değil mi?
Tamam, taşırmayalım. Şöyle bir şey. Bu kaynayana kadar başını bekleyeceğiz, buralarda olacağız. <laughs> Şu evin önündeki şunlar da güzel maşallah. Onları merdiven var altında, merdivene çıkıp da toplayacağız artık. Bihter, Pisim, annem. Acıktın mı sen? Gel. Gel aşkım. Gel aşkım gel. Al. Al annem. Nerede senin çocuğun? Yedin mi sen yoksa burada? He? Şunları sen mi döktün dışına? Bu da yemiş herhalde. Şunları dışına dökmüş. Şunu da dışarıya koyalım. Seni yok mu seni? Nerede senin bebişin? Ha? Nerede? Nereye gönderdin? Ha? Minnoş. Bihter. Allah benim minnoşuma. Allah benim minnoşuma.
<laughs> Şurada samanlığın içinde diğer kediler. 2-3 tane falan yavrusu var. Allah, üstüne basıyordum ya. Yavrum. Üstüne basıyordum neredeyse. Üstüne basıyordum senin ben. Seni eşek seni. Seni eşek seni. Çok mu özledin beni? Ha? Annem benim ya. Hani benim çocuğumu? Hani benim kızım? Ha? Hani benim Bihter'im? Hani benim Bihter'im? Sen anlaşabiliyor musun diğerleriyle? Ha? Bak bak üstümü batırdı. Üstümü tüy yaptı bak. Seni yaramaz seni. Dur bakayım diğer kedileri gösterebilecek miyim size? Anneciğim üstüne bastıracağım. İşte annem bu yüzden kızıyor bazen bu kedilere. Bak ayağının altına. Ayağımın altına. Ayağım adım attırmıyor bana bakın. Bakın. Annem düşürecek diye ondan korkuyoruz kedilerden de bir taraftan, Allah korusun. O yüzden annem bazen buna yüz vermiyor. Ekmeğini atar. Yemeğini koyar ama yanına geldiği zaman annem çok kızar. O yüzden annemden korkar. Annemin ayağının altına dolanmaz böyle. Çünkü anacığımı evin başına iner çıkarken öyle birkaç defa düşürüyorlarmış neredeyse. O yüzden yaramazlar. Yaramazlar adım attırmıyorlar. Pisi pisi. Ebis. Allah dursana demiyor mu? <laughs> Kıskandı herhalde. <laughs> O da şuraya saklandı herhalde ya. Pisim. Vallahi kaçıştılar herhalde hepsi. Biraz önce gelince buradalardı. Tatlım. Tatlım. Bak bak bak. Bana adım attırmıyor bak. Bak düşürecek beni. Bak. Şimdi şu incirlere bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar da başında kurumuşlar. Ama bu biraz böceklenir, kurtlanır gibi oldu. O yüzden toplamadık, yemedik bu inciri. Bu mesela Aydın incirleri gibi bizim burada böyle dalında olup da düşmüyor. Hani şey olmuyor, kurtlanıyor illaki incirler. Bakın çikin olmuşlar mesela. Bakalım bir. Bunun içi iyi gibiymiş de. Pek de bir şey yokmuş ama. Şuna bakalım. Kedi elledim ya, yemem. Sadece şöyle göstermek için sizlere. Evet bakın bozulmuş. Yani Aydın tarafının inciri gibi olmuyor. Böyle ağacında bizim bu tarafta şey olmuyor, kurumuyor yani. Havasından mı suyundan mı başında kaldığı zaman çürür. Bakın olmamış. Ama şöyle baktığınız zaman sırf başı incir kurusu.
Bunun içi kırmızı yemişti bu. Dışı beyaz, içi kırmızıydı. Evet, kurumuş, çürümüş artık bunlar. Tavuklara nar toplamış, nar döküyor annem.
Ha, gel.
Baksanıza. Narların şöyle çok açılanları falan tavuklara atıyor. Değerlendiriyor o şekilde. Oncazlarım da kapalı olunca işte dediğim gibi akşam üzeri açıyor. Fasulyeler aslında yiyorlar mı anne fasulyeyi falan?
Anam şırkallar diyen işte turplarımız var. O turpları şırkarlar.
Öyle mi?
Şimdi arasına gidiyor onlar onu mahvederler.
Ha. Ha, yeşillik olunca da.
Ha, akşam açıyoruz.
Akşam.
Sandalyelerimiz orada bak gidiyoruz, oturuyoruz. Orada çayımızı içiyoruz.
Evet, sandalyesi ve masası oradadır babam gibi.
Ben canı istediği yerde gezdir sandalyeyi. Oraya vurur oturur. Kopacak yok anam.
Çaylarını da demliyorlar akşamüstü. Hem bahçe keyfi yapıyorlar hem de tavukların önüne azıcık dolaşsınlar tavuklar diye.
Öyle de işte. Ne yapalım? Şeyi de Hüseyin dalağını alacağım diye baksa hep kesti. Bunlar orada biriktiren de diye.
Dudu kesmişsiniz size, ben hiç yukarıyı görmüyorum.
Sen orayı görmüyorsun baksana.
Ha, yukarıyı görmüyorsun, aşağıyı görüyorsun öyle.
Vay. Şey kestirdik çocuk o yüzden dalın her yerini kadar kestirdik bize. Yeniden olsun dedi.
Ha.
Ha, işte öyle.
Öyle mi? Çok kesmişiz ama niye öyle ettiniz?
Bu tepe dalları kaldı anam. Onlar gölge oraya üstüne şey olur diye.
Ha.
Zaten o ara baksana zeytin ne yapıyorum? Bu ta öyle şemsiye gibiydi. Anam fışkırı
Ha, şey zeytinin, ha zeytin bile baksanıza o tarafa gitmiş şeyinden.
Ha, fışkırı fışkırı anam.
Ha.
Çoğusu dudu. Çok tut yemiyorduk ya. Daha yenge kenar dolu dudular zaten.
Ha, tamam canım. Ha.
Öyle. Bir de onu diyorum bak.
Hani değişik geldi. Dudunu mudunu yiyorduk ya <laughs> birden.
Ha. Gene.
Ağaç kesilmiş görünce.
Gene olur anam o gene olur. Çünkü şimdi bunları diyeyim ben orada biriktiriyorum. Ben işte bir motorla geldim onu bildiriyorum.
Ha, olur.
Çocuk iyi bile bıştı. Ben el bışkısını ha. Ben onu Hasan'a bıştırayım diyorum öyle.
El bışkısınla mı?
İyi bile çocuk şey bışkısını öyle.
Onunla mı bu işte?
Tabii onunla bıştı öyle elle.
Ha, o da kolay değil anne.
Hanım odunları diyen kendine şey etmiş.
Ben çok severim kedileri mesela. Çocukluğumdan beri kedileri çok severim. Benim mesela bir kedim vardı. Böyle o zaman işe girdiğim zamanlar
Büyük şeylerden.
ölmüş bir hafta 10 gün falan ben hep kedimi aradım. Ama annem öldüğünü söylemedi bana. Hani beni üzülür diyerekten. Ben öze giderdim, bahçeye giderdik. Nereye gidersek benimle beraber gelirdi. Sabah giderdik, akşama kadar yanımda oralarda olurdu. Akşam da döner gelirdik. Zeytin toplarsak da çağla, badem toplarken de akşam da geriye dönerdik. Çok hani severdim kedimi. Hani bir hafta 10 gün sonra annem kızım dedi, üzülme bak böyle böyle ölmüş, ölmüş annem tarlada dedi. Niye öldü, bir şey mi yedi ne bilmiyorum annem dedi. Üzülme diye annem söylememiş. Çok üzüldüm, çok ağladıydım sonra. Çok severim ben kedileri. Şimdi annem mesela inek sağardı akşam üzerleri.
İstersen
Hemen ben annemin sağdığı inekten birazcık ekmek şırkardım. Birazcık süt. Dereye, bizim burada köprü var ya, köprüye hep kedileri bırakırlardı. Onlar da miyavlardı. Akşama kadar miyavlarlardı. Çok üzülürdüm. Alır gelirdim buraya, ahırın arkasına yer yapardım onlara. Annem de gelirdi, bak suyun gene mi kedi buldun derdi bana. <laughs> O yüzden hani yazık, günah. Oncağızlarıma. Onlar da Allah'ın yarattığı bir kul, bir varlık, bir canlı yani. O yüzden canlar. Böyle. Bu videom böyle olsun. Ben dökeyim anne onu köprüye. Ben götüreyim.
Tamam.
Şöyle anacığım da el arabasını aldı. Dökmeye gidiyor. Videomu sonlandırayım, ben dökeyim. Böyle canlar, şöyle bir evin etrafını süpürelim bugün. Biraz çok konuştum. Sizlere şöyle bir dolaşayım. Evin etrafını göstereyim size. Köyü göstereyim sonra anne diyerekten. Bir video paylaşayım istedim canlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.